12 taksitle alın, yeni yıla yeni cebinizle girin.
Bu sene yeni bir cebin olsun. Çalsın arayan hep olsun. Yeni mesajların güzel olsun. İçlerinde gülen yüzler olsun. Dilerim yeni yılda yeni bir sen tanırsın. Dilerim bu ocakta senin yılın başlasın.
Şimdi yeni bir cep telefonu almanın tam zamanı. Cep telefonunuzu Turkcell Ekstralardan ya da iletişim merkezlerinden bonusa özel peşin fiyatına 12 taksitle alın, yeni yıla yeni cebinizle girin.
Turkcell'le bağlan hayata.
Fırat'la kombide buluşalım abi. Ben bu işe gönlümü verdim. Kompozit boru Fırat'tan devrim devrim devrim. Boruda evrim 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 evrim. Kes fire verme, kes yapıştır. Hızını kesme, ustama bu yakışır.
Kombi ile dost doğalgaz borusu. Fırat Kompozit Boru.
Değişelim usta.
Fırat değer üretir.
Unutma, kimse seni tanımamalı.
Tamam. Tamam, ben bir şey bilmiyorum. Ben sadece...
Yeni Renault Sembol. Tüm gözler onun üzerinde.
Benim 2010'dan tek dileğim. Benim
2010'da yine yanınızda.
Garantiden arzunuz, başka bir arzunuz.
Yine mi Nalan?
Fiorino diyorum abi.
Onu paylaşmaya hazır olun. Ticaretin yakışıklısı, şimdi ailelerin de yakışıklısı. 2009 yılının ticari aracı Fiorino. Kombi Emotion versiyonuyla Fiat showroomlarında. Fiat Ticari Araçlar.
Ne oluyor bakayım burada?
Amirim bu arkadaşı Sultanahmet Meydanı'nda güvercinleri mora boyarken yakaladık.
Sen niye boyuyorsun bakayım güvercinleri ha? Ne diyor bu?
Vada diyor. Diyor ki Word'le yapılan her 100 TL'lik alışverişe bir milli piyango hediye ediyormuş. Bunları da böyle uğur getirsin diye boyamış işte.
Her 100 liraya bir bilet mi hediye ediyormuş?
Evet amirim.
Aferin. Yahu bırakın vadancağızı kampanyasına devam etsin.
Emredersiniz amirim.
Yürü.
WorldCard.
12 taksitle alın, yeni yıla yeni cebinizle girin.
Allah Allah. Hey güvercinler. Bu nedir acaba?
Ay ben okuyayım mı? Ne olur. Okuyayım mı?
Oku.
<laughs> Top tek.
Top tek. Hiç öyle bir şey değil bir kere. Bana tüp kek gibi geldi.
Peki olmasın.
Gelirken top keki alır mısın?
Aha, top kekmiş.
Tüyüm.
<laughs> Benim tüyüm mü?
Vazgeçilmeyen kek eti top kek.